Zümer suresinin son on ayetini okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. De ki, bana Allah'tan başkasına kulluk etmemi mi emrediyorsunuz ey cahiller? Yemin olsun sana da senden öncekilere de şu vahyedilmiştir. Eğer şirke saparsan amelin kesinlikle boşa çıkar. Sen koru Allah'ım. Ve mutlaka hüsrana düşenlerden olursun. Başkasına değil, sadece Allah'a kulluk et, şükredenlerden ol. Allah'ı şanına yaraşır şekilde tanıyamadılar. Oysa ki kıyamet günü yeryüzü tamamen onun avucundadır. Gökler de onun kudretinde dürülmüş haldedir. Şanı yücedir onun, onun arınmıştır onların ortak koştuklarından. Sura üflenmiştir. Allah'ın dilediği kimseler dışında göklerde kim var, yerde kim varsa çarpılıp yere yıkılmıştır. Sonra sura bir daha üflenmiştir. İşte hepsi ayağa kalkmış bakıyorlar. Kıyamet. Yeryüzü Rabbinin nuruyla parıldamış, kitap ortaya konmuş, peygamberler tanıklar getirilip aralarında hakla hüküm verilmiştir. Onlar asla haksızlığa uğratılmazlar. Herkesin yapıp ettiğinin karşılığı tam verilir. O onların neler yaptıklarını daha iyi bilmektedir. İnkar edenler bölük bölük cehenneme sevk edilirler. Oraya geldiklerinde onun kapıları açılır ve cehennem bekçileri onlara şöyle derler. Size içinizden Resuller gelmedi mi ki Rabbinizin ayetlerini karşınızda okusunlar ve sizi şu gün, gününüze kavuşmanız hususunda uyarsınlar. Onlar der, evet geldi ama inkarcılar hakkında azap hükmü hak oldu. Şöyle denilir, girin cehennemin kapılarından. Orada uzun süre kalacaksınız. Büyüklük taslayanların barınağı ne de kötüymüş. Rablerinden sakınanlar da bölükler halinde cennete sevk edilirler. Oraya geldiklerinde cennet kapıları da kendilerine açıldığında oranın bekçileri onlara şöyle derler. Selam size, tertemizsiniz. Hadi girin şuraya sürekli kalıcılar olarak nasip et Allah. Onlar da şöyle derler. Hamdolsun o Allah'a ki bize vaadini yerine getirdi. Bizi yeryüzüne mirasçılar yaptı. İşte cennetten istediğimiz yerde konaklıyoruz. İş yapıp değer üretenlerin ödülü ne güzelmiş. Ne güzel bir laftır. Son ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Melekler de arşın çevresini kuşatarak, kuşatarak Rablerinin hamdiyle tesbih eder halde görürsün. Aralarında hakla hüküm verilmiştir. Nihayet şöyle denir. Hamd alemlerin Rabbine özgüdür. Sadakallahu aleyhi. Resmen Allah konuşuyor oğlum. <laughs> Ve durumun ciddiyeti konusunda ne kadar uyarıyor. Bayağı tehdit de ediyor yani. Edecek, çok ciddi çünkü. Durum çok ciddi. İçimizi ferahlatacak bir ayet okur musun? Tırstın tabii değil mi?